İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Met-Gün Group, İspanya'da iki büyük proje imzaladı. Türk şirketi Met-Gün Group'un İspanya'daki iştiraki Luminous Renewable Energy, İspanyol Gransolar Grubu'nun öz tüketim şirketiyle önemli bir işbirliğine imza attı. İki fotovoltaik projenin hayata geçirilmesi amacıyla bir E P C anlaşması yapıldı. Söz konusu projeler, Soria ve Zaragoza kentlerinde konumlanarak toplamda yirmi üç megawattlık güç üretmeyi hedefliyor. Bu hamleyle hem yenilenebilir enerji kaynaklarının etkin kullanımı artacak, hem de Met-Gün Grup'un uluslararası arenadaki